Merhaba sevgili dostlar, Elektronik Bilgi Bankası kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda elektronik dünyasının temel taşlarından biri olan mikrodenetleyicilere yakından bakacağız. Mikrodenetleyiciler, pek çok cihazın arkasındaki akıllı beyinleri oluşturan önemli bileşenlerdir. Temel olarak bir bilgisayarın temel işlevlerini yerine getiren entegre devreler olarak tanımlanır. Bu cihazlar birçok endüstride geniş bir yelpazede kullanılmaktadır. Şimdi mikrodenetleyicilerin ne olduğunu, nasıl çalıştığını, farklı türlerini ve gerçek dünya örneklerini keşfedeceğiz. Mikrodenetleyiciler genellikle şu temel bileşenlere sahiptir. İşlemci birimi, C P U, mikrodenetleyicinin beyni olarak kabul edilir. Temel hesaplama işlemleri burada gerçekleşir. C P U komutları alır, bu komutları yürütür ve verileri işler. Bellek, mikrodenetleyicinin program kodu ve çalışma verileri için belleği vardır. Program kodu genellikle ROM'da saklanırken, çalışma verileri RAM'da tutulur. Bu bellekler, mikrodenetleyicinin işlevselliğini sağlamak için kritik öneme sahiptir. Giriş, çıkış portları, mikrodenetleyicinin çevresel cihazlarla iletişim kurmasını sağlar. Dijital girişler ve çıkışlar, analog girişler, seri iletişim portları gibi farklı türde giriş-çıkış portları mevcut olabilir. Sensörlerden veri okuma, aktüatörleri kontrol etme gibi işlemler bu portlar aracılığıyla gerçekleştirilir. Zamanlayıcılar ve sayıcılar, zamanlayıcılar, belirli zaman aralıkları veya gecikmelerle işlemleri yürütmek için kullanılır. Sayıcılar ise belirli olayları saymak veya süreleri ölçmek için kullanılır. Bu bileşenler, zaman hassasiyeti gerektiren uygulamalarda oldukça önemlidir. Mikrodenetleyiciler farklı mimarilere, işlemci türlerine ve yeteneklere sahip olarak çeşitli türlerde gelirler. sekiz bit mikrodenetleyiciler, elektronik uygulamalarda temel işlevleri gerçekleştirmek üzere tasarlanmış, sekiz bit işlemci mimarisine sahip mikrodenetleyicilerdir. Bu tür mikrodenetleyiciler, genellikle basit ve düşük maliyetli projeler için tercih edilirler. sekiz bit ifadesi, mikrodenetleyicinin veri yollarının sekiz bit genişliğinde olduğunu ifade eder. Basit tasarım ve üretim süreçleri, maliyetleri düşük tutar. Genellikle temel giriş-çıkış yetenekleri sunarlar. Dijital girişler ve çıkışlar, temel analog işlemler ve basit iletişim protokollerini destekleyebilirler. Basit ev aletlerinden eğitim projelerine kadar birçok alanda kullanılabilmeleri, onları popüler ve çok yönlü bir seçenek haline getirir. on altı bit mikrodenetleyiciler, daha yüksek işlem gücü, bellek kapasitesi ve işlevsellik sağlayan mikrodenetleyici türlerindendir. on altı bit ifadesi, bu mikrodenetleyicilerin veri yollarının on altı bit genişliğinde olduğunu ifade eder. Daha karmaşık uygulamalar için tasarlanmış olan bu mikrodenetleyiciler, daha geniş veri işleme kapasitesine sahip olmaları sayesinde daha fazla yetenek sunarlar. on altı bit mikrodenetleyiciler, daha fazla program belleği ROM ve çalışma belleği RAM kapasitesine sahiptir. Bu, daha büyük programlar ve veri setlerinin işlenmesine imkan verir. Daha fazla sayıda ve daha karmaşık giriş-çıkış portlarına sahip olabilirler. Bu sayede daha kompleks cihazları kontrol etmek ve verileri işlemek mümkün olur. Tıbbi cihazlar, endüstriyel otomasyon, otomotiv sektörü, gömülü sistemler gibi alanlarda yaygın olarak kullanılır. otuz iki bit mikrodenetleyiciler, yüksek performans, geniş bellek kapasitesi ve karmaşık işlevsellik sunan mikrodenetleyici türlerindendir. otuz iki bit ifadesi, bu mikrodenetleyicilerin veri yollarının otuz iki bit genişliğinde olduğunu ifade eder. Daha büyük veri işleme kapasitesi ve işlemci hızları sayesinde daha karmaşık ve güçlü uygulamalar için tasarlanmışlardır. otuz iki bit mikrodenetleyiciler, geniş program belleği ve çalışma belleği kapasitesi sunar. Daha fazla sayıda ve daha karmaşık giriş-çıkış portlarına sahip olabilirler. Daha karmaşık zamanlayıcı ve kesme işlevleri sayesinde hassas zamanlama ve kontrol sağlanabilir. Daha fazla işlem gücü ve bellek kapasitesi, grafik işleme gibi karmaşık görsel işlemler için kullanılır. Tıbbi görüntüleme sistemleri, endüstriyel otomasyon, otomotiv sektörü, ağ ve iletişim sistemleri gibi alanlarda yaygın olarak kullanılır. ARM tabanlı mikrodenetleyiciler, ARM işlemci mimarisine dayalı olarak tasarlanmış olan mikrodenetleyici türleridir. ARM mimarisi, yüksek performans, düşük güç tüketimi ve enerji verimliliği sunan özellikleri ile tanınır. Bu nedenle ARM tabanlı mikrodenetleyiciler genellikle geniş bir uygulama yelpazesinde tercih edilir. ARM mimarisi, farklı işlemci çekirdekleri sunar. ARM tabanlı mikrodenetleyiciler, enerji verimliliği odaklı tasarlanmıştır. Bu nedenle pil destekli cihazlar ve taşınabilir elektronik için idealdirler. Mobil cihazlar, akıllı ev sistemleri, endüstriyel otomasyon, otomotiv sektörü ve tüketici elektroniği gibi birçok alanda kullanılır. D S P dijital sinyal işlemcisi, mikrodenetleyiciler, özellikle ses, görüntü ve sinyal işleme uygulamalarında kullanılan özel bir mikrodenetleyici türüdür. D S P mikrodenetleyiciler, analog sinyalleri dijital olarak işleme ve işaretleme yeteneklerine sahip olmalarıyla öne çıkar. Bu özellikleri sayesinde genellikle ses işleme, görüntü işleme, veri sıkıştırma ve diğer sinyal işleme görevleri için tercih edilirler. D S P mikrodenetleyiciler, yüksek işlem hızlarına sahiptir ve genellikle gerçek zamanlı işlem gereksinimlerini karşılamak için tasarlanmıştır. Ses ve görüntü işleme, telekomünikasyon, radar ve sinyal işleme, veri sıkıştırma gibi alanlarda kullanılır. Her bir mikrodenetleyici türü, özel ihtiyaçlara uygun olarak tasarlanmıştır ve farklı performans, güç tüketimi ve özellik seviyeleri sunar. Uygulama gereksinimlerine göre doğru türün seçilmesi, projenin başarısı için önemlidir.
Mikrodenetleyiciler, farklı üreticiler tarafından üretilen ve geniş bir uygulama yelpazesi için kullanılan çeşitli modellerde mevcuttur. İşte farklı üreticilerin mikrodenetleyici örnekleri. Microchip P I C serisi. Microchip'in P I C serisi, gömülü sistemlerde yaygın olarak kullanılan bir mikrodenetleyici ailesidir. P I C mikrodenetleyiciler, düşük maliyetli, yüksek performanslı ve düşük güç tüketimi sunan birçok farklı model ve varyasyona sahiptir. P I C ailesi sekiz bit, on altı bit ve otuz iki bit mikrodenetleyici modellerini içerir. P I C on, P I C on iki, P I C on altı, P I C on sekiz gibi sekiz bit modeller, P I C yirmi dört ve P I C otuz iki gibi on altı bit ve otuz iki bit modeller mevcuttur. P I C mikrodenetleyiciler, endüstriyel kontrol, tıbbi cihazlar, otomotiv sistemleri, ev otomasyonu, nesnelerin interneti ve daha birçok uygulama alanlarında kullanılmaktadır. İşte Microchip P I C serisinden bazı örnekler. P I C on altı serisi. P I C on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A, düşük maliyetli ve genel amaçlı bir sekiz bit mikrodenetleyici. kırk pinli yapısı, geniş I O yelpazesi ve temel yetenekleriyle popülerdir. P I C on altı F altı yüz yirmi sekiz A, düşük güç tüketimi, basit giriş çıkış yetenekleri ve genel amaçlı kullanım için tercih edilir. P I C on sekiz serisi. P I C on sekiz F kırk beş elli, U S B desteği, geniş I O yetenekleri ve gelişmiş özelliklerle donatılmış sekiz bit mikrodenetleyici. P I C on sekiz F kırk beş yirmi, daha büyük bellek ve I O yelpazesi ile daha karmaşık projeler için uygundur. P I C otuz iki serisi. P I C otuz iki M X iki yüz yetmiş F iki yüz elli altı B, otuz iki bit işlemci mimarisi, geniş I O yetenekleri ve gelişmiş özellikleriyle öne çıkan P I C otuz iki mikrodenetleyici. P I C otuz iki M Z iki bin kırk sekiz F H yüz kırk dört, daha yüksek performans, büyük bellek ve entegre grafik işleme birimi gibi özellikler sunan gelişmiş bir P I C otuz iki modeli. Atmel A V R serisi. A V R serisi, özellikle gömülü sistemlerde kullanılmak üzere tasarlanmış bir mikrodenetleyici ailesidir. A V R mikrodenetleyiciler, düşük maliyetli, yüksek performanslı ve düşük güç tüketimi ile bilinirler. Atmel, bu serinin öncüsüdür ve şu anda bu mikrodenetleyici ailesinin sahibi olan Microchip Teknoloji tarafından üretilmektedir. A V R ailesi, sekiz bit ve otuz iki bit mikrodenetleyici modellerini içerir. A V R sekiz bit mikrodenetleyicileri popülerdir. Ancak otuz iki bit A V R, U C üç serisi gibi daha güçlü modeller de bulunur. A V R serisi, Arduino platformunun temelini oluşturan mikrodenetleyicileri içerir. A V R mikrodenetleyiciler, otomasyon, endüstriyel kontrol, nesnelerin interneti, ev otomasyonu, tıbbi cihazlar ve daha birçok uygulama alanlarında kullanılmaktadır. İşte A V R serisinden bazı örnekler. Atmega serisi. Atmega üç yüz yirmi sekiz P, Arduino Uno'nun temelinde bulunan popüler mikrodenetleyici. otuz iki kilobayt program belleği, iki kilobayt S RAM ve geniş I O yelpazesiyle öne çıkar. Atmega yirmi beş altmış, Arduino Mega'da kullanılan, daha fazla I O, bellek ve işlemci gücü sunan mikrodenetleyici. Attiny serisi. Attiny seksen beş, düşük maliyetli, düşük güç tüketimi ve temel yeteneklerle öne çıkan küçük boyutlu mikrodenetleyici. Attiny yirmi üç on üç A, daha fazla I O ve gelişmiş özelliklerle gelen gelişmiş Attiny modeli. A T X Mega serisi. A T X Mega yüz yirmi sekiz A dört U, daha gelişmiş performans, büyük bellek ve daha fazla I O yetenekleri sunan X Mega serisi mikrodenetleyici. S T Microelectronics S T M otuz iki serisi. S T Microelectronics, birçok mikrodenetleyici ve entegre devre üreticisi olan bir yarı iletken şirketidir. S T M otuz iki serisi, S T Microelectronics'in popüler ve geniş bir yelpazede sunulan mikrodenetleyici ailesidir. S T M otuz iki serisi, çeşitli uygulamalara yönelik olarak geliştirilen A R M Cortex-M çekirdekli mikrodenetleyicileri içerir. Bu mikrodenetleyiciler, otomotiv, tüketici elektroniği, endüstriyel otomasyon, medikal cihazlar, nesnelerin interneti ve daha pek çok alandaki gömülü sistem uygulamaları için yaygın olarak kullanılır. S T M otuz iki mikrodenetleyicileri, geliştirme araçları ve yazılım ortamı da sunar, bu da geliştiricilerin bu mikrodenetleyicilerle çalışmayı daha kolay hale getirir. İşte S T M otuz iki serisinden bazı örnekler. S T M otuz iki F sıfır serisi, S T M otuz iki F sıfır elli bir, düşük güç tüketimi ve geniş I O yetenekleri ile temel uygulamalar için tercih edilir. S T M otuz iki F sıfır yetmiş iki, dahili U S B desteği, gelişmiş iletişim protokolleri ve genel amaçlı kullanım için öne çıkar. S T M otuz iki F bir serisi, S T M otuz iki F yüz üç C sekiz, daha fazla bellek, geniş I O yelpazesi ve gelişmiş özelliklerle öne çıkan popüler mikrodenetleyici. S T M otuz iki F yüz beş, dahili ve daha fazla bellek ile daha gelişmiş uygulamalar için kullanılır. S T M otuz iki F dört serisi, S T M otuz iki F dört yüz yedi V G, daha yüksek işlemci hızı, büyük bellek ve gelişmiş grafik işleme yetenekleri sunar. S T M otuz iki F dört yüz yirmi dokuz Z, yüksek performans, dokunmatik ekran desteği ve geniş I O yetenekleri ile öne çıkar. S T M otuz iki L serisi, S T M otuz iki L sıfır elli üç, düşük güç tüketimi ve düşük enerji modları ile enerji tasarrufu gerektiren uygulamalar için kullanılır. S T M otuz iki L dört yüz yetmiş altı, düşük güç tüketimi, geniş I O yetenekleri ve grafik işleme yetenekleri ile gelişmiş uygulamalar için tercih edilir. Espressif E S P serisi. Espressif E S P serisi, düşük güç tüketimi ve entegre Wi-Fi veya Wi-Fi Bluetooth bağlantı yetenekleri sunan mikrodenetleyicilerden oluşan bir ailedir. Bu serinin mikrodenetleyicileri, özellikle nesnelerin interneti uygulamaları için tasarlanmıştır. E S P seksen iki altmış altı ve E S P otuz iki gibi popüler mikrodenetleyicileri, sensör verilerini toplama, uzaktan kontrol, akıllı ev uygulamaları, çevrimiçi izleme ve daha birçok uygulama için kullanılır. İşte E S P serisinden bazı örnekler. E S P seksen iki altmış altı, E S P sıfır bir, Düşük maliyetli ve temel Wi-Fi bağlantısı sunan mikrodenetleyici modülü. Node M C U, E S P seksen iki altmış altı tabanlı geliştirme kartı. Geniş I O yelpazesi, U S B bağlantısı ve kolay programlama desteği sunar. E S P otuz iki, E S P otuz iki DevKit, entegre Wi-Fi ve Bluetooth bağlantısı, gelişmiş I O yetenekleri ve düşük güç tüketimi ile öne çıkar. E S P otuz iki Cam, kamera modülü entegre edilmiş E S P otuz iki geliştirme kartı. Görsel ve görüntü işleme uygulamaları için kullanılır. Bu videoda mikrodenetleyicilerin ne olduğunu, yapısını, farklı türlerini ve örneklerini inceledik. Bu bileşenler, modern teknolojinin birçok yönünü şekillendiriyor. Umarım videomuz sizin için bilgilendirici olmuştur. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.